Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine hiyerarşik olarak bir güneş ışığı grafiği oluşturmayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu sefer pivot tablo üzerinden yapacağım. Çünkü olması gereken buydu zaten. Bakınız burada verilerim var. Bir makina, operatör ve üretilen miktar. Bunları hiyerarşik göstereceğim. Önce uygun bir pivot tabloyu ekle pivot tablo var olan buraya oluşturuyorum. Benim görmek istediğim makine içerisinde operatörler ve üretilen miktarlar dedim. Bunu kapattım. Pivot tablomun tasarım bölümünden arkadaşlar tüm ögeli sekmeler haline getiriyorum. Şu şekilde pivot tabloyu seçmemiz gerekiyor sanıyorum. Ondan sonra peki önce sekmeli hale getireyim. Sonra tüm ögeleriyle getireyim. Tamam. Şunları kaldırıyorum. Tamam. Alt toplamı da kaldırayım. Onu da tasarımdan yapacağım. Evet. Verim elde edildi. Görmüş olduğunuz gibi hiyerarşik hale geldi. Hemen grafiğimi oluşturabilirim. Bir konu daha var. Şöyle Ctrl A ile verileri seçtim. Ctrl C, Ctrl Shift V yani kopyala, özel yapıştır değerler şeklinde yapmış oldum arkadaşlar. Ve artık grafiğimi çizebilirim. Geriye artık büyütmek, renklendirmek vesaire gibi arkadaşlar detaylar kalıyor.